Kimsiniz?
Arabayı çalıştır.
Ne istiyorsunuz benden?
İstanbul'a dönüyorsun.
Burada görevdeyim. Dönemem.
Görevin bitti, sür arabayı.
Tamam, anlaşıldı. Hazarfen'deki timimizden haber geldi. Poyrazlar havaalanına giriş yapmışlar. Müdahale için emir bekliyorlar.
Hayır. Müdahale edersek toplantının nerede yapılacağını öğrenemeyiz. Hazarfen'den kalkacak özel jetin rotası nedir? Hemen öğrenin.
Zürih'e iniş yapılacağı bildirilmiş.
Uçak havada rota değiştirebilir. Takip etmemiz lazım.
Uçağı işaretleyip radardan takip edebilir misin?
Denerim. Avrupa'nın her yerindeki timlerimizi alarma geçirin. Uçak indiğinde takibe hazır olsunlar.
Takip ediliyoruz. Bas gaza.
Bunlar kim?
Kendini kime açık ettiysen onlar.
Bizi fark ettiler. Yaklaş. Yalnızca şoför hayatta kalacak.
Hadi kalk.
Beni götüremezsin.
Geliyorlar, dayanırsın hadi.
İkimiz de öleceğiz burada. Sen git.
İmdat, sen niye pusatla gitmedin berbere?
O sosyetik berbere gidiyor. Bir tıraşı 500 kağıt. Babanın manikürü, pedikürü, cilt bakımı. Bildiğin araba gibi bakıma giriyor.
İmdat sen de şu karşıda marangoz var. Ona git, bir güzel budasınlar seni.
Teessüf ederim Kara abi. Yeminimizi unuttun mu?
Ne yemini?
Yemin etmedik mi? İntikamımız alınmadan, Esat düşmeden, yüzümüze bıçak değmeyecek diye.
Vallahi ben böyle bir yemin etmedim. Sen ettiysen de orasını ben bilemeyeceğim.
Sen en son ne zaman yemin ettin Kara?
Hayırdır kardeş?
Sana bir şey sorsam yemin eder misin?
Benim yemin etmeme gerek yok. Sen ne sorsan ben yekten söylerim.
İmdat. Bize 2 dakika müsaade etsene.
Ben de korkuyorum beni şahit tutacaksınız diye. Dayımın en sevdiği işlerdi.
Senin bir derdin var. Söylemiyorsun Kara.
Ben her şeyi size söylemek zorunda mıyım kardeşim?
Aylarca